Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi CERN'in Büyük Hadron Çarpıştırıcısı 3 aylık teknik bakımın ardından yeniden aktif hale getirildi. Bilim adamları dünyanın en büyük hızlandırıcısının saniyede 1 milyar proton çarpışması sağlayarak fiziğin temellerinde yeni keşiflerin yolunu açmaya devam etmesini umuyor. 2008 yılında devreye giren çarpıştırıcı yüksek enerjili parçacık fiziği deneyleri yapılmasına imkan veren bir proje.
We really had to reboot the whole machine in 2015, and that was a lot of hard work to do that.
Sistemi tam olarak yeniden devreye soktuk. Sıkışma ve çarpışmaları ayarladık. Sonra da en önemlisi koruma ve yönlendirme cihazlarını kurduk.
This year, after a 13-week stop, we expect things to be a lot easier, and they have proven to be a lot easier.
Çünkü yıl içinde kullanmayı planladığımız yüksek yoğunluklu ışın testlerinin yapılacağı makinenin tam güvenlikli çalıştığını garanti altına almamız gerekiyordu.
So the powering tests have gone well, the machine checkout has gone well.
Proton demet zincirlerinden oluşan ışınlar dairesel bir parçacık hızlandırıcısı ve çarpıştırıcısı LHC içinde 27 kilometrelik bir alanda ışık hızında hareket edecekler. Bilim adamları bu çarpışmalar sonucu temel parçacıklar denen maddenin temelleri, evrenin kökü ve bileşenleri gibi bazı zor sorulara cevap sağlamaya çalışacak.
For sure, 2016 will be a very exciting year.
Eminiz ki 2016 çok heyecanlı bir yıl olacak.
I expect a lot of data.
Birçok veri elde etmeyi umuyorum.
It's called the luminosity production year because we will push the luminosity.
2016'ya parlaklık üretim yılı deniyor. Çünkü parlaklığın seviyesini artıracağız.
I expect a huge amount of beautiful physics results.
Bu yüzden yüksek miktarda sağlam fizik sonuçlarını ümit ediyorum. Geçen yıl tespit edilen bir sinyale ikinci kez göz atan bilim adamları yeni sonuçların gelebileceğini söylüyor. Bu sinyal istatistiksel olarak anlamlı hale gelirse bunun yeni bir parçacığın keşfi anlamına gelebileceğini belirtiyorlar.